Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Web sitemiz memurlar haber nokta com'un ana sayfasında önemli haberler girmeye devam ediyoruz. Bugün iki önemli haber girdik arkadaşlar kamu işlerine. Birincisi, bazı iş kollarında on dört Ocak işçi maaşlarında bordrolarda hatalar var arkadaşlar ve eksik maaş yatanlar var. Kimisinin mesaileri yatmamış, kimisinin gece mesaileri eksik yatmış. Şimdi birazdan detay vereceğiz. Sabah saatlerinde haberini girdik. Videosu da YouTube kanalımıza duruyor. Akşam sekiz gibi arkadaşlar kamu işlerine ek seyyanen maaş zammı için Twitter'dan kampanya düzenleniyor. Bilginiz olsun. Hepinizi Twitter'a bekliyoruz. Bu videoda da kısa bir bilgi vereceğim onunla ilgili. Hemen şuraya tıklayıp hemen bilgiyi vereyim. Videoyu diğer asıl ana konuya geçeceğiz arkadaşlar. Bu akşam saatlerinde Twitter'da arkadaşlar Rıfat Özerdal, Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Sivas İl Başkanı'ydı eskiden. Kamu işçileri zam istiyor. Seyyanen zam ile ilgili saat yirmide tag açılacak arkadaşlar. Twitter hesabınız varsa siz de destek olun buna. O yüzden önden bilgi vereyim dedim. Bu videoda izlemeyenler varsa kamu işçileri zam istiyor, seyyanen zam. Tag arkadaşlar bu olacak. Twitter'da olmasanız bile gidin destek olun. Ve bu Twitter açarken de siyasileri, Başkan Erdoğan'ı, Çalışma Bakanı gibi AK Parti siyasilerini de etiketleyin arkadaşlar. Biz de web sitemiz olarak destek olacağız. Bilginiz olsun. Şimdi videomuzun konusu bu değil. on dört Ocak işçi maaş bordrolarında hatalar var. Ona bir bakalım. Birlikte gelin. Tıklıyorum habere. Bu yazıyı İhsan Tatlı yazdı arkadaşlar. İhsan Tatlı'nın efsane yazıları devam ediyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Her işçi kendi hakkını kendi bilmesi gerekir sloganıyla sizleri bilgilendirmeye devam ediyorum. Ücretli mazeret izinleri şöyle. Önce ücretli mazeret izinlerine bakalım. Madde yirmi üç sosyal ihtiyaç izinleri. Ücretli mazeret izinleri. Aşağıdaki hallerde işlere belirtilen sürelerce ücretli izin verilir. bir. İşçinin evlenmesi halinde on gün. iki. İşçinin ana baba, kardeş ve eş ve çocukların herhangi birinin ölüm halinde altı gün. Çalıştığı şehir dışında ise on gün. Kayınvalide ve kayınpeder ölüm halinde ise üç gün. üç. İşçinin eşinin doğum yapması halinde beş gün. Evlat, evlat edinmesi halinde üç gün. İşçinin çocuğunu evlendirmesi halinde iki gün. Yangın, sel, deprem benzeri tabi afetlere uğrayan işçiye yedi güne kadar ücretli izin verilir. İşçilerin en az yüzde yetmiş oranında engelli veya süregelen bir hastalığı olan çocuğunun tedavisinde hastalık raporuna dayalı olarak ve çalışan ebeveynden sadece biri tarafından kullanılması kaydıyla her bir yıl içinde toplam veya bölümler halinde on güne kadar ücretli izin verilir. Ayrıca resmi dairelerde iş takibi, ölüm veya sair geçerli mazeretin mevcudiyeti halinde işçiye yılda altı gün, bir günü geçmemek üzere günlük veya saatlik olarak kullanılabilir. Ücretli mazeret izni verilir. İşçinin eş, çocuk, ana babasına kanser, verem gibi ağır ve acil tedavi gerektiren hastalığa maruz kalmalarında ilgili mevzuatın öngördüğü belgelere istinaden refakat gerektiği hallerde işçiye yılda yedi gün kadar ücretli refakat izni verilir diyor.
Arkadaşlar bunlar toplu iş sözleşmesinde toplu iş sözleşmesinde değişir ama genelde üç aşağı beş yukarı aynı arkadaşlar. Mazeret izinleri bilginiz olsun. İşçinin evlenmesi halinde on gün, işçinin ana, anne, baba, eş ve çocukların ölümü halinde altı gün, çalıştığı şehir dışında ise on gün, kayınvalide, kayınpederin ölümü halinde üç gün, işçinin eşinin doğum yapması halinde beş gün, evlat edinmesi halinde üç gün, işçinin çocuğunu evlendirme halinde iki gün, yangın, sel ve doğal afete uğrayan işçiye yedi güne kadar ücretli izin verilir. Ücretli izin alan işçinin yemek ücreti, iş primi, yoğurt yardım, gece zammı kesilir, ödenmez arkadaşlar. Yukarıdaki ücretli mazeretlerin dışında işçinin bakmakla yükümlü olduğu anne, baba, eş, çocuklarının hastanede olmaları durumunda kendisi refakat etmesi gerektiği durumda doktordan alacağı refakatçi evrağını kuruma ibraz etmek suretiyle sekiz güne kadar yılda refakatçi izni kullanılabilir. Ayrıyetten geçerli bir mazereti olmadığı durumda işçiye yılda altı güne kadar ücretli izin kullanma hakkı vardır. Bu izin saatlik kullanıldığı gibi bir gün olarak da kullanılabilir. Arkadaşlar farklı farklı iş kollarının, örneğin Sağlık Bakanlığı'nın kendi web sitesi üzerinden maaş bordro sistemi var. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın personel bordro G S B nokta gov nokta t r, bazı üniversitelerin kendine has maaş bordrolarınızı kontrol edebildiğiniz sistemler var. Bu sistemlere girin ve maaşınızı kontrol edin arkadaşlar. Bazı hatalar mevcut. Tarafıma gelen bordro incelemelerinde özellikle on iki saat vardiya ile çalışanlara günlük çift yemek ücreti yatırılması gerekirken tek yatırıldığı, özellikle bu yemek yardımına dikkat edin. Kamu çerçeve protokolünde bu imzalandı. Yani bütün iş kollarında aynı. Artık on iki saat vardiya üzerinde çalışan işlere çift yemek ücreti verilmesi gerekiyor. Bu tek yatırılmış. Burada da en az, yani şu an yemek ücreti yükseldi bildiğiniz gibi. O yüzden maaşlarınızı iki iki buçuk milyar düşürür. Yemek ücreti alan kısımlar dikkat etsin. Çift yemek alacaksınız. Özellikle on iki saat vardiya çalışanlar. Bazılarının ise bir Ocak mesaileri sisteme girilmediği görülmektedir arkadaşlar. bir Ocak mesailerini de hesaplamıştık. Bayağı yüklü miktar. Özellikle yeni zam alan Y M Y'ler için konuşuyorum. on dört Ocak maaş bordrosu bordrolarını her iş kolundaki işçi dostlar kesinlikle inceleyiniz demekteyiz. İşçinin bir kuruşu bizim için değerlidir arkadaşlar. Yani yemek ücreti on iki saat üzerinde vardiyaya girenlere çift yatacak. Ve bazılarının bir Ocak mesaileri de sisteme girilmemiş, bilginiz olsun. Kendi web siteniz üzerinden, kendi iş kolunuzun bulunduğu web siteden maaş bordronuzu tıklayın, kontrol edin. Bize özelden de gönderebilirsiniz. Biz de bir bakarız. Arkadaşlar özelden bize bordrolarınızı gönderin. Instagram sayfamız açık. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasının linkini videonun altına bıraktım. Tıklayın, Instagram'a gelin. Bize maaş bordrolarınızı gönderin arkadaşlar. Biz bir inceleyelim. Bilginiz olsun arkadaşlar diye buradan biz sizi uyaralım. Ayrıca on dört Şubat maaşları tam zamlı yatacaktır. Ocak ayında zam alacak işçi arkadaşlar adına ve bir on dört Ocak maaşları zamlı farklar daha sonra maaş bordrosuyla yatacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Bakın burada gördüğünüz bütün bu haberleri web sitemiz memurlar haber nokta com'dan kendiniz de okuyabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden diyorum arada web sitemizi tıklayın, gelin. Web sitemizde özel haberler duruyor arkadaşlar. Abartmıyorum. Bence Türkiye'nin en iyisiyiz. Hiçbir haberi kaçırmazsınız. Ayrıca İhsan Tatlı'nın yazıları, yüzlerce yazısı var. Neredeyse her gün yazısını görüyoruz İhsan Başkan'ın. Kendisine teşekkür ediyoruz. İhsan Başkan'ın bir sürü yazısı var. Bu yazılara ve diğer kamu işçi arkadaşların yazılarına web sitemizden ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ayrıca videoyu bitirmeden önce hepinizin işine yarayacak. Arkadaşlar eşinize, dostunuza, çoluğunuza, çocuğunuza arsa biriktirin. Kelepir arsaları paylaşmaya başladık Instagram'da. Kelepir Arsa, Anadolu'dan Kelepir Arsa sayfamızda. Sizi de bekliyoruz. Bakın burada şu an beş yüz elli üyemiz oldu. Kendinize, kendinize teşekkür ediyoruz hepinize. İki işçi arkadaşımıza da arsa verdik. Bu hafta içi tapuyu ona teslim edeceğiz. İki işçi dostumuza. Siz de arkadaşlar gelin. Öyle uygun fiyatlara, böyle üç yüz beş yüz bin liraya değil on dokuz bin liraya bile arsa paylaştık. yirmi dokuz bin liraya Antalya'dan otuz üç bin liraya, Mersin'den otuz iki bin liraya arsalar paylaştık. Bunlar müstakil parseldir arkadaşlar. Instagram Anadolu'dan Kelepir Arsa'yı takip edin. Linki videonun altında var ve Kamu İşçi Haber'e tıklayın, takip edin. Onun da linki videonun altında var. Maaş bordrolarınızı bize Kamu İşçi Haber Instagram sayfamızdan gönderebilirsiniz. Linkler videonun altında var arkadaşlar.